Varis tedavisinde yaklaşık 20 yıl önceye kadarki dönemde klasik varis ameliyatı neredeyse tek seçenekti. Bu ameliyat genel anestezi ya da spinal anestezi ile yapılırdı. Büyük cilt kesileri vardı ve işlem sonrası hasta konforu son derece kötüydü. Günümüzde ise ameliyatsız varis tedavileri klasik ameliyatın neredeyse yerini almıştır ve hastaların tamamına yakınına uygulanabilmektedir. Tüm işlemler iğne deliğinden gerçekleştirilir ve lokal anestezi ile yapılır. Bu yüzden yara yeri enfeksiyonu ya da iz kalma riski neredeyse yoktur. Ağrı, şişlik, morarma gibi hasta konforunu olumsuz etkileyen faktörler en alt seviyededir. Hastalar saatler içinde yürüyerek taburcu olup evlerine gidebilmektedir. Sonuç olarak hastaların estetik beklentileri de göz önünde bulundurulmaktadır.